Where will I put my friend?
Mortis, bringer of demonic doom.
Savaşçı ismin aklımda bir daha girersen. <laughs> Abi knockout beş ve bir. Efsanevi geldi mi? Hoppa. Aa! E- Eren bir dakika, tezgah mı getirdi bizi? Eren gelmiş miydi? Tezgah mı yoksa normal mi? <laughs> Oğlum ciddi bir şey sonucu çocuk araya gitmesi böyle. Telefon <laughs> diye ağlamış almasın yani. Bazıları etkileniyor çünkü gerçekten bu anı bekliyor. Kader sağ olsun. Ay sesime vurayım. Eren yapma oğlum. Bunlar arkadaşlarım Eren. Eren. Hı, back on the grind. Hı. Liminal'in yayına girince şu ses tonuyla hayal ediyorum. Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? NamenWy Bey, buyurun. Oynamak isterseniz eşlik edebilirim size. Böyle otuz beş yaşlarında kaslı böyle adam gibi hayal ediyorum. Gelebilirsiniz. Lobi baştan kurduğum için dedim de lobi, lobi aşiret günü oldu ya. <laughs> Hı, back on the grind. Acaba Edgar'ı seslendiren ben miyim? Oğlum bize niye A F K var? Ben nasıl hayattayım lan şu an? Canın sağ olsun. Lan taretim bir kill aldı lan. Ben çekerim. Kafanı kırayım, kafanı kırayım. Ama kendisini belli etmiyor, böyle takılıyor. Lan bir dakika, bir şey geliyor.
All right, who needs divine intervention?
Başka oyun oynar mısın artık?
Can I smite you from here?
Hush little baby, don't you cry.
Smite mode engaged.
Abi bu ultisi ne, şaka mı? Oğlum bunlar arkadaşlarım. Hayır. Hayır. doksan altı canla kazandık.
The metaverse. Smite first, complain later, I guess.
Tamam abi, biz Jessie'ye geri dönüyoruz. Tadına baktık geldik hocam. Tadına baktık geldik. Vermiyor muyum? Ya bu NamenWy hiç sevmiyorum zaten.
I'll win, literally.
Ben bana da vermiyor. NamenWy mod falan vermiyor kimseye. Ben bıktım ya, izlemeyeceğim zaten bir daha. Oğlum bunlar arkadaşlarım ya. Ben Jessie'yi oynuyorum ya. Gerçekten oynayabiliyorum yani. Oynayabildiğim nadir karakterlerden birisi yani. Abi o zaman niye yirmi dokuz lira <laughs> diye gülmüş tabii efendim. otuz oldu. Ee, tabii efendim. otuz oldu. Enes Batur yayını izliyor. <laughs>
We can do this!
Enes abi. Deneme var abi. Şans, şans dilersem gerçekten şanslı olacak hissediyor. Böyle mi düşünüyorsun? Ha bir dakika, şans diliyorsa o zaman sallayacaksın. Abi attıklarım tutsun yani. Şans. Başarılar dilemiyorum. Şans diliyorum. Attığın tutsun diyorum herhalde. Öyle mi? Şunu ne zaman anlayacağını bilmiyorum. Ben oyunu almıyorum. Siz geliyorsunuz. Ben seçip seçip yani şu gelsin şu gelmesin demiyorum. Bes artık yeter.
Oğlum istek almıyorum zaten. Kaç kere diyeceğim. Abi dostluk aç. Dostluk açmayalı bayağı yıllar oldu ha. Bence şu okey gibi ya. Değil mi? Böyle istekli. S R Puffle herhalde en sonunda abi senin diyecek. Dıt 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 diyecek gidecek ya. Oo şu Puffle'ı biri söylesin. Biri bir şey yapsın şu Puffle'a. Puffle. Sabır sunuyoruz herhalde. Ben de kendimi...
Light work.
Adam şu an var ya ekrana şöyle bir... <laughs> Lan çocuğu kabul ettin diye bağırıyor şu anda böyle. Pardon beyler, saygılar. O dostum yazarken yanına gülücük koyan <laughs> Kim dedi onu? <laughs> Ya oğlum. <laughs> Yasin gelme.
I'm too angelic for this.
Ya. Ya bir oyun oynayayım, bir oyun oynayayım, bir oyun oynayayım, bir bırak oyun oynayayım ya. Dostluklarda hep şunu yaşıyorum ya. Yine abi spiker olduk ya ustam. Evet. Eroş'ta abi takım olmayın. Hayır. Benim de okudum ben. Şu an ne oldu yani? Bu yasak ya. Ama tebrik ediyorum. Sadıklar. <laughs> En azından. Abi ismini söyle. Namanlaş. iki bin... <sighs> Sere Buffle. Kodla geliyorsun.
Step up or step out.
<laughs> Bak Limiler bile yazmış bak. <laughs> Buffle'ın kolla girmesi <laughs> Abi ben atma, ben gelmiyorum kulüpte de. Oh.
Where will I put my friend?
Kulüpte var ya küfür varsa tüm moderatör poflar iki poflar iki yazdı sonra banalar.
Too pretty for pain. Ha ha! It's time for some action!
<laughs> Tamam bunu neden söyledin ya? <laughs> Puffle alayım mı şu anda? Bak Puffle'ı alacağım ama hiç oyun
Let's thrash, slash, bash, and dash!
hiçbir şey yapmadan bekleyeceğim, bakalım ne tepki verecek. <sighs> Eyvallah. Kenan sen de gel. Hı, bekliyoruz abi, hadi bakalım. Neyi bekliyoruz şu an? Ben de ne alayım? Keşke sıfır kupam olsaydı. Ne oldu şimdi? Çıkmayacak değil mi? Bütün sabaha kadar şu an buradayız.
Ahoy, mateys!
Çünkü iki saattir bu anı bekliyor. Şu an bekliyoruz, Puffle ne tepki veriyor? Sonunda be abi. Adam hala çok mutlu lobiye geldiği için. Sadece <laughs> gidecek, oyuna girmeyecek.
Thrash, slash, bash, and dash!
<laughs> Asla giremez. <laughs> Abi bunu oku. Yayını kapatacağım. Nasıl oynamayacak? <laughs> Oğlum harbi yayını izlemiyor ya. Yayını izlemiyorsun ve şu an... Of ya.